Arkadaşlar merhaba. Aracımız iki bin model e, Polo altı N. Bunlar da kronik olan klima e, panel, kalorifer panel aydınlatma sıkıntısını biz e, orijinal orijinalini bozmadan e, gidermeyi düşünüyoruz. İnşallah olur. Bu, onun için sizle paylaşmak istedim bunu. Önceden led yapmıştım. Pek hoşuma gitmedi. Şimdi e, Eskişehir'den Mustafa Gönen kardeşim şu parçaları gönderdi. Bunları temin ettim kendisinden. Sağ olsun. E, kendi orijinal alt aydınlatması bu. İçeride hangi rengi yakarsanız yakın yeşil çıkıyor dışarıya. Çünkü yeşil kaplamalı orijinal olduğu için. E, ben aracın e, cam düğmeleri, ayna ayarı e, ve far göstergelerini e, kırmızı yaptığım için bunun iç kısmını da ben kırmızı aydınlatma yapacağım. Bu bölgeyi sökem, sökmeyi bilmeyen arkadaşlar için e, söyleyeyim. E, kapağı çıkardıktan sonra bu alttaki şu kapağı e, şu alt bölümü önce sökecek. Sonra bunun dört tane burada altlı üstlü e, tork vidası var. Onları söküyor. Şu yan bölümdeki e, fan kademesinin soketini çıkardıktan sonra sağ sol yapa yapa yavaşça bir yerine zarar vermeden dışarı alıyorsunuz. Burada beyaz bir kapak var. Normalde şurada iki tane tırnağı var. Bu iç kısımdan görünüyor. Bu iç kısımdan tırnakları ittirdiğinizde bu beyaz kapağı rahatlıkla buradan alabilirsiniz. Normalde aydınlatmayı tek bir T beş ampul yapıyor. Şunun için ampul takıyorsunuz. Bu bölüme bunu taktıktan sonra şu iç yansıtıcılara vuruyor. Bu tarafa, bu tarafa, buraların içlerine doğru. Ama bunlar da zayıf kalıyor. Şu yansıtıcılardan ışık çıkarak buradaki yansıtıcılar geliyor. Çalışma prensibi bu. Bunlar buna denk geldikten sonra yansıma yöntemiyle harfleri ve yukarı aşağı bölümlerini aydınlatıyor. Ama biliyorsunuz ki bunlar genelde hep sönük yanıyor. Ben buraya farklı bir şey uygulayacağım. Ee, şu tarz bende ledler var. Ben bunları bir led aldığım yerden aldım. Genelde bunları reklamcılar alıyor. Büyük, bayağı güçlü bir led bunlar. Bunun şu plastik kısmını kesiyorsunuz ve şu hale çeviriyorsunuz. Gördüğünüz gibi bu kırmızı bir led. Ben bunu bu bölgeye uygulayacağım. Veya bakacağım hangisi daha güzel yansıtıyor. Şuraya tersten de uygulayabilirim. Ama şu vaziyet daha iyi gibi geliyor bana. Buraya ben bunu şu beyaz kapağın içine bunun uygulamasını yapacağım. Bakacağım. Ona göre de sizle paylaşmaya devam edeceğim.
Arkadaşlar, e, ne de bu bölümü yerleştireceğiz. Şu vaziyet. Tabii kablolara, kablolar arkadan geçecek. E, yansıtma iyi olsun diye bu bölümü ben alüminyum folyo ile kapladım. Tavsiye ederim. Şimdi bunun altına da e, biraz ısınma yapıyor. O kadar önemli değil ama yine de şöyle bir e, soğutucu koymayı düşünüyorum. Ya şu olur. Bakayım. Ya da şunlardan biri. Bunlardan koyarsanız daha iyi olur. Şimdi uygulama yapınca devam edeceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın, videoyu kesik kesik çekiyorum. Çünkü bir elle telefon bir elle bunu yapmak çok imkansız. Ee, L E D'i yerleştirdik. Altına bir tane soğutucu koydum. Gördüğünüz gibi. Ortasına termal macun sürdüm. Yanlarına da Japon yapıştırıcısıyla buraya yapıştırdım, sabitledim. Şimdi bunu buraya tutturacağız. Gördüğünüz gibi bu şu alana. Ee, buradan güçlü şekilde yansıtma yapacak. İç kısımdan da bizim aldığımız yansıtmalara denk gelecek ve yanacak. Şimdi bunun birleştirmesini yapayım. Yine videoya devam edeceğiz. Evet. Şimdi yerine oturtturduk. Ee, vaziyet. Şimdi yansımasına bakabiliriz. Gördüğünüz gibi kırmızı bu yanlarında da yansıyor. Gayet iyi bir yansıması var. Bakalım tamamen birleştirince nasıl olacak. Arkadaşlar vidalarımızı taktık. Bölümü yerleştirdik yerine. Her şey tamam. Ee, yansıtıcımızı taktık şu anda. Orijinal şekilde. Gayet hoş olmuş vaziyette. Şimdi oturtturacağız. Işıkları açacağız. Bakalım nasıl olmuş. Evet arkadaşlar, bağlantımız bitti. Şimdi açtığımda tam gündüz belli olmuyor ama kırmızının yansıması çok daha güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi. Şuralarda hafif bir yansıma var. Soft, tam istediğimiz gibi. Bir tık daha iyi olabilir ama akşam daha iyi belli olur. Bakalım. Çalışmamız bu kadar. Umarım size de faydalı olmuştur. Görüşmek üzere.